gösterilen alakanın binde biri gösterilse yeter diyorum size. Kimseyi suçlamayın, nefsinizi suçlayın. Neden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlığa peygamber olarak geldi? Bunda ne gaye ne maksat vardı? Efendiler, gayet tabii peygamber insanlara hitap ediyor. İnsanlara geliyor. Peygamberi gönderen Hazreti Allah'tır Celle Celaluhu. Allah gönderiyor. Seçen odur, gönderen odur. Hani çalışmayla, çabalamayla peygamber olunmaz. Hususi olarak Allah seçecek. Bazı cahil Müslümanlar rastlıyorsunuz. Efendim diyor Hazreti Muhammed diyor çalışmış çalışmış peygamber olmuş. Ne serseri bir ifade bu. Çalışmakla peygamber olunmaz. Özellikle Allah seçecek. Çalışmış çalışmış peygamber olmuş. Peygamberlik çalışmakla elde edilecek bir iş değildir. Mevhibe-i Rabbaniyedir. Allah'ın özel muamelesidir. İnsanlara peygamber seçip gönderen odur ve insanların içinden göndermektir kanunu. Meleklerden insanlara peygamber olmaz. İnsanlara yine insanlardan birisi peygamber olur. Onu da Rabbül Alemin seçer. Niçin? Efendiler, Allah Celle Celaluhu ortaya bir din koymuştur. Din. Din diye bir şey var. Din. Bütün dinler ne kadar ayrılırsa, teferru ederse etsin, Allah katında din bir tanedir. Nedir o? İnne dine indellahil İslam. Allah katında din İslam. Hazreti Adem aleyhisselamın getirdiği dinin de adı İslam'dır. Hazreti Yahya'nın, Zekeriya'nın, Yakub'un, Yusuf'un, Yunus'un, İbrahim'in, İsmail'in, Musa'nın, İsa'nın aleyhisselam bütün peygamberlerin getirdiği dinin aslı aynıdır, hepsi İslam'dır. Unutmayın. Ama en son ve en mükemmel şekliyle dini celil İslam Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam'la gelmiştir. El yevme ekmeltu leküm dineküm ayetiyle.
Bütün peygamberlerin mensup olduğu getir din İslam'dır. Başka din yok. Allahu Teala insanı yaratmıştır. İslam itikadına göre ilk insan kimdir? Hazreti Adem'dir. Adem'i yaratır yaratmaz ona bir din vermiş İslam ve o meydana gelecek küçük de olsa cemaate, insan topluluğuna peygamber tayin etmiştir. Hazreti Adem ilk insan, ilk Müslüman, ilk peygamber olmuştur. Ne kadar cali bir dikkat. Peygambersiz insan yoktur. İslamsız insan olamaz. Niye? Ortada bir din var. Allah'ın koyduğu hükümler, hususlar var, dini kaideler var. Dinin esasları var, dinin emirleri var, dinin ibadetleri var, ibadet esasları var. Mesela siz Allah'a ibadet etmek istediğiniz zaman nasıl yapacaksınız? Nasıl namaz kılacaksınız? Nasıl kurban keseceksiniz? Nasıl abdest alacaksınız? Bütün bunları insanlara birisinin talim etmesi lazım. Allah'tan aldığı gibi insanlara öğretmesi lazım. Birisinin gelmesi lazım. Bu gelmesi lazım olan insan Peygamber-i Zişan Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Aleyhisselatü. O öğretecek. O halde Allah ile insanlar arasında peygamber var. Peygamberin bulunması lazım. Allah'ın dinini, Allah'ın hükmünü, Allah'a ibadetin nasıl olabileceğini anlatacak, öğretecek, tebliğ, telkin, tayin edecek bir vazifeli memur, bir elçi lazım ki peygamber odur. Ve Rabbül Alemin bu sebeple göndermiştir. Hani beylik bir laf var şimdi. Efendim Allah ile kul arasına kimse giremez. Allah ile kul arasına kimse giremez. Bu sözü maksatlı kullanıyorlarsa, bu sözün karşısında, bu sözün asıl hedefinde peygamber var. Acaba diyorum Allah ile kul arasına kimse giremez sözüyle peygamberleri toptan inkar mı ediyorlar? Peygamberleri inkar için mi kullanıyorlar? Ama papalığın ortaya koyduğu saçmalıklar için kullanılıyorsa bir başka kelime kullanılmalıydı. Hani şimdi papalık var ya, Hristiyan dünyasının bir papası var, papa.
Bu papalar yeryüzünde Allah'ın temsilcisi oluyorlar. Yani yeryüzünde iki ayaklı Allah hükmündedirler papalar. Aynen günahkar bir Hristiyanı, suçlu, günahlı bir Hristiyanı istedikleri zaman affediyorlar, istedikleri zaman affetmiyorlar. Günah çıkartma diye bir şey var ya, bir rezalet. Papazın karşısına geliyor suçlu, münfail, münkesir, muzdarip, günahlı Hristiyan geliyor, günahlarını sayıyor, söylüyor, itiraf ediyor, anlatıyor, süblimasyon hepsini söylüyor. O papa da günahlı Hristiyan kız olsun oğlan olsun, başından başlıyor avuçlarıyla sıvazlamaya, vücudunun sonuna kadar sıvazlıyor, seni Allah gibi affettim diyor. Bu manada bir rezaleti önlemek için söylüyorlarsa, kul ile Allah arasına giremez sözü belki yakışır ama bir peygamberi hedef alıyorsa olamaz. Dikkatli kullanmak lazım kelimeleri. Kul ile Allah arasında peygamberler vardır. Peygamberi kaldırdığınız an din çöker. Talim biter, tebligat durur. Dinin lüzumuna inananlar peygamberin de lüzumuna inanacaklardır. Peygamberin lüzumuna inananlar din hocalarının ve din alimlerinin de lüzumuna inanmak zorundadırlar. Peygamberin yaptığı vazifeyi din alimleri yapacak. Din ilimleri, din alimleri olmasın mı? Demek ki bunlar zincirleme, birbirinden vazgeçilmez halkalardır. İnsanlara bu maksatla peygamber gönderilmiştir. İnsanoğlu Allah'a giden yolda şaşırmaması için, yanılmaması için, sapıklığa düşmemesi için bir peygamberi rehber edinmeye mecburdur. Peygamberin tebliğat ve talimat vazifesini yapan din ilimlerinin ve din alimlerinin yolunda yürümesi lazım. Cehaletten kurtulamaz sonra. Cehalet korkunçtur. Hani dini İslam, dinin hakikatinden, dinin esaslarından, dinin usullerinden, din ilimlerinden haberi olmayan insanlara cahil diyor. Cahil. Profesör olsa da cahil diyor İslam. İslam'a karşı en fazla direnen bir kafirin adını Ebu Cehil koymuştur. Ebu Cehil, cehaletin babası demek. Cehalet. Dinini bilmeyen herkes cahildir. Profesör olsa bile. Hemen bu mevzuya dokunurken birdenbire gözümün önünde canlanıyor bir profesör.
Hiç unutmam, İstanbul Müftülüğü'nde oturuyoruz. Dini mevzularla meşgulüz. Bir genç bir insan geldi. Genç bir insan bir mesele sordu, cevaplandırdık. Nerede çalışıyorsunuz, ne iş yapıyorsunuz deyince, üniversitede falan fakültede müstahdemim hocam dedi, hademeyim dedi. Evrak götürüyorum, evrak getiriyorum, hademe. Ya öyle mi, ne var ne yok üniversitede? Namaz kılan var mı, oruç tutan var mı, cuma namazı filan oluyor mu deyince, hocam sen ne soruyorsun dedi. Üniversitede Allah ne arar, İslam ne arar dedi. Aynen böyledir yani.